Kuş nerede?
Islanmaya başladı.
Hayır, iki.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Bugün arkadaşlar koyunları artık bugün son. Yarından itibaren artık mera çıkarıyoruz. Artık bir ay aşağı yaylada, ondan sonra altı yedi ay yukarı yaylada, sekiz ay bilemediniz dokuz ay merada mera hayvancılığı yapıyoruz. Herkese iyi seyirler. Koyun da kuzuyla yakışıyor arkadaşlar. Dağa taşa. Koyun bir taraftan meler, kuzu bir taraftan meler. Dağlara bir neşe geliyor. Bahar geldi mi gerçekten insanın gülleri açıyor. Arkadaşlar koyunun başında vakit geçirmek için eski çocukluğumda yaptığım şeyleri yapıyorum. Şu an söğüt ağaçlarından düdük yapıyorum arkadaşlar. Çocukluğumuzda çok yapıyorduk. Birden otuz sene geriye gittim. Düdük yaptım. Söğütten düdük. Arkadaşlar böyle bıçakla, bıçağın sapıyla yani daha kolay çıkması için düdüğü damaklı düdük yapıyorduk ama onu unuttum. Yarın bir gün sarma düdük, böyle büyük bileğim gibi ağacın kabuğundan sarıp düdük çıkarıp bundan da içine koyduğum zaman böyle borazan gibi ses çıkar. O sarma düdükte ne yapacaksın eğer fırsat bulursam, zamanım olursa. Daha ağaçlara pek su görmemiş, biraz zor çıkıyor ama Daha tam olarak ağaçlara su vermemiş arkadaşlar. Bak biraz çıktı ama bir yer tutuyor. Olmuyor. Kapatıyor. Arkadaşlar bakacağız, deneyeceğiz. Yani hepsi olacak diye bir kaydı yok. Yani küçük bir tane budak göz oluyor. Çıkmıyor. Biz de bunu deneyeceğiz. Bak. Bu da hemen oldu. Bakın. Çok güzel ötüyor. <laughs> Düdük bizim işimiz. Söğüt'ten düdük. Çocukluğumuzda çok yapıyordu arkadaşlar. Çocukluğumuz hani önceden her mevsimin oyunları vardı. Yani pırlaktır. Ondan sonra dokuz tokmaktır, yedi kiremittir, zırhtır, bil, hani biz bilya derdik, miskettir. Ya bir sürü çeşit çeşit oyunlarımız vardı bizim çocukken. Şu anki çocuklar gibi elimizde telefonla, P U B G ile, bilmem şeyle, internet oyunları diye bir şey yoktu. Onun için kendimiz yaratıyorduk her şeyi. Pırlak. Ondan sonra hani biz yani pırlak diye şey dedik, topaca. Yani topaç diyerek geçiyor. Adama biz kendimiz yapardık çocukluğumuzda bütün oyunları. Yani her mahallenin kendine göre bir mevsimi gibi bir zamanı vardı. Onun için birden otuz yıl geriye gittim. Çocukluğum gözümün önüne geldi. Yani otuz yıl gözümün önüne geçti bir. Mehmet Ali Abdullah da geldi bugün. Çünkü küçük kuzular, oğlaklar belki hani geride kalır diye. Bugünlük buradalar. Yarın artık iş başa düştü. Kendimiz yapacağız. Nasıl gençler? Evet, nasıl koyun gitmesi? Buraya taş at oğlum da gitmesin. Ya çek! Şuna baksana nereye gidiyor?
Nereye gidiyorsun Zehir? He? Nereye gidiyorsun paşa? Allah. Arkadaşlar şu anda hava gerçekten çok ince ince çok güzel yağmur yağıyor. on beş dakikadır yağıyor. Koyun da burada yattı. Zaten karnı doygun. Bakalım bu şekilde devam ederse yağışlar bugün şeye gitmeyeceğiz. Çardağa gitmeyeceğiz. Çünkü çardağın içinde zaten su çıkıyordu. Biraz daha hava yağdığı zaman altı çok çamur olur, yatamaz hayvanlar. Köpeklerde bugün ekstra bir hareketlenme var. Artık bir yerlerden koku mu geliyor? Yoksa buralardan geçmiş mi bilmiyorum. Yani çok tedirgin tedirginler arkadaşlar bak. Eto'yla Babi ufak küçük gitti.
Bizim göç iptal oldu arkadaşlar. Bir taraftan yağmur, bir taraftan kar, tekrar kış geri geldi. Ama güzel varsın yağsın. Eserken ortalık kurumuştu. Otlar var daha güzel çıkar. Aa maşallah be. Nisan, yine Nisan karında ıslanıyorum diyor. Yukarılara ağarttı tepeleri. Vay vay. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.